Temmuz ayının ortasından bu yana etkisini arttıran sıcak hava tabii ki Türkiye'yi şu anda kavuruyor. Herkes aynı şeyi söylüyor, esmiyor, her yer yanıyor. Uzmanlar sıcak hava dalgasının 25-26 Temmuz tarihlerinde pik değerlere ulaşacağını söylüyor. Yani bugünleri aratacak günleri önümüzdeki günlerde yaşayacağız. Peki hissedilen sıcaklığın 50 derecelere ulaştığı bu günlerde herkes çok sıcak diyor. Yani biz böyle orta yaşlılar, gençler, yaşlarımız ne yapıyor? Onları nasıl koruyacağız? Neler yapmaları gerekiyor bu süreçte? Bunu konuşmak istiyoruz. Gaye Esmersoy bizlerle beraber. Hoş geldiniz. Doğru mu söyledim?
Önemli değil.
Gaye Öz Esmeray.
<laughs> Ay, evet.
Şimdi ben de düşünüyorum diyorum <laughs> Esmersoy yazarken acaba bir yanlışlık mı oldu diye. Gaye Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Daha önce yaşlılarımızla alakalı size pek çok şeyi konuşmuştuk ama bu sıcak günler Avrupa'da genelde 65 yaş üstü insanlarda pek çok insanın ölümüne sebep oluyor.
Evet. Kesinlikle.
Bu sıcaklarda şu an yaşlılar için neler söyleyeceksiniz merak ediyorum. Ekran başında izliyorlar sizi şu anda.
Çok çok önemli.
Hı hı.
Bence çok da zamanında önemli bir mesaj veriyoruz gerçekten.
Hı hı.
Az önce sizin de söylemiş olduğunuz gibi ülkemizin en yüksek ölçülen sıcaklıklarındayız. Özellikle orta yaştaki bireylerle ilgili de çok ciddi uyarılar var ama kırılgan grup dediğimiz yaşlılar, yani 80 yaş üzerindekiler için kesinlikle yalnız bırakılmamaları gerekiyor bu sıcaklarda.
Hı hı. Hı.
Mutlaka yakınlarının ya da bakıcılarının, bakım verenlerinin onlarla beraber bu günleri takip etmesi çok önemli.
Hangi risklerle karşı karşıya yani 80 yaşın üstünde? Şu anda İstanbul'da az önce sizle konuştuk, gölgede 41 aracına binip işte fotoğraflayanlar var, 44-45, hatta bazı yerlerde 50 derecenin üzerinde hissedilen bir İstanbul'da sıcaklık var.
Tabii. Evet, evet.
Ne yapmaları gerekiyor? Hangi risklerle karşı karşıyalar?
Şimdi o kadar çok şey yapmaları lazım ki aslında ama hiç korkmasınlar.
Hı hı.
Hepsini burada sıralayacağız tek tek.
Hı hı.
Ama öncelikle panik yapmasınlar. Bir kere bulundukları ortamı terk etmesinler. Yani dışarıda güneşin dik ışınlarının gelmiş olduğu 11 ile 5 arasında eğer çok acil bir işleri yoksa mutlaka bulundukları yerde güvenli alanlarında kalmalarını mutlaka öneriyoruz.
Hı hı. Evde sürekli klima altında kalmaları doğru mu?
Klima altında 24-26 derecede diye söylüyoruz.
Hı hı.
Klimayı da sürekli çalıştırmalarını önermiyoruz. Ama mutlaka serin ortamlarda, gölgelerde ve kendilerini gün içinde özellikle bizim önemli damarlar dediğimiz işte ensede, boyun altlarında, koltuk altlarında ve bacak aralarında mutlaka gün içinde duş almaları çok çok önemli.
Hı. Hı hı. Hı.
Çünkü buralarda özellikle yaşlanmayla beraber termoregülasyon diyoruz biz. Yani damar yapısının değişmesiyle, terlemenin değişmesiyle beraber yaşlar bizim gibi çok terleyemiyorlar.
Hı hı.
Biz terlediğimiz için vücudumuzun ısısını çok daha kolay dışarıya atıyoruz.
Dengeleyebiliyoruz. Hı hı.
Onlar atamadıkları için bizim delirium dediğimiz, yani akut gelişen kafa karışıklığı, mutlaka yakınlarının takip etmesi gereken, eğer beraber yaşıyorlarsa yaşlılarla beraber herhangi bir kafa karışıklığından ya da bir baş dönmesinden şüpheleniyorlarsa çok acil sağlık kuruluşlarına başvurmaları lazım.
Hı. Evet, evet. Hı.
Bu dönemde mutlaka hekimlere başvurularak tedavilerinin de düzenlenmesi çok önemli. Çünkü yaşlanmayla beraber biz bazen vücuttan su atan ilaçlar da kullanıyoruz.
Evet. Doğru.
Bugünlerde evet, evet.
Pek çok 80 yaş üstündeki değil mi? Yaşlarımız belki birkaç tane, hatta böyle 3-5 tane farklı ilacı kullanan yaşlarımız var.
Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle çoklu ilaç kullanımı.
Çok bol su tüketmelerini mi öneriyorsunuz yoksa hani...
Şimdi bir kere zaten bu sıcaklarda kesinlikle kilogram başına 40 cc su tüketmek çok önemli.
Hı hı.
Hayati önem taşıyor.
Hı hı.
Ama eğer kalple ilgili bir sorun varsa, kalp ilaçları kullanıyorlarsa tabii bunu mutlaka hekimlerine danışılarak belki orada küçük bir sıvı kısıtlamasına giderek su içmeleri önemli.
Evet. Hı hı. Hı.
Ama bunun dışındaki herkes vücut ısısını, sadece yaşlı değil burada.
Evet. Hı hı.
Yani çocuklar da çok önemli risk altında. Herkesin günlük alması gereken sıvı miktarı kilogram başına 40 cc.
Hı hı.
Bunun dışında mutlaka açık renkli kıyafetler, özellikle mesaj vermek için bugün açık renkli giyinerek geldim.
Evet, evet. Hmm.
Çok önemli biliyorsunuz, yoksa güneşi direkt çekiyor koyu renkli kıyafetler ve vücut ısımızı daha çok yükseltiyor.
Doğru, doğru. Kesinlikle katılıyorum.
Beslenmeye çok dikkat etmek lazım.
Tam orada şey, mesela 80 yaş üstünde yemeli. Mesela salata mı, karpuz mu, hani o bu tarz şeylere mi yönelsinler?
Evet, evet, evet. Şimdi yazın biliyorsunuz böyle kızartmaları falan çok seviyoruz ama kızartmaları vücudumuz sindirirken çok daha fazla enerji harcıyor.
Hı hı. Ya bu sıcakta da kimse ocağın başına da geçip kızartma yapmasın değil mi Gaye Hocam?
Bence kesinlikle yapmasın. Tam tersine zeytinyağlılar, salatalar, karpuz, salatalık gibi su yükü fazla olan besinleri tüketirsek hem vücudumuzdaki suyu tutmuş oluruz hem daha serin kalmış oluruz bu sıcak günlerinde.
Hı. Hı hı. Hı hı. Çayı çok söyleyenler var. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bugün mesela birkaç şeye baktım. 50 derecenin üzerinde olan sıcaklığın hissedildiği yerlerde yaşlarımız da en büyük risk altında, termal şoklarla karşı karşıya kalabilirler diye bir şey gördüm, okudum.
Tabii, tabii.
Termal şok.
İşte bu söylemiş olduğum şey aslında, çünkü yaşlanmayla beraber dedim ya terlemeyle ilgili sıkıntılar meydana geliyor, bozukluklar meydana geliyor.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı.
O ısı değişimlerini bizim gibi yapamadıkları için bu şokla karşılaşabiliyorlar. Onun için de yakınlarına önerim Eğer hafızayla ilgili sorun yaşıyorlarsa, ani gelişen ya da kafa karışıklığı varsa, bir baş dönmesi varsa mümkün olan en kısa sürede sağlık kuruluşlarına başvurmaları çok önemli, hayati önem taşıyor. Çünkü böbrek fonksiyonlarının bozulmuş olması aynı zamanda beyin fonksiyonlarımızı da çok etkiliyor bu sıcaklarda.
Hı hı. Hmm. Peki bu yoğun, ya cidden anormal bir sıcak yaşıyoruz şu an.
Evet.
Normal bir şey değil.
Evet.
Mevsim değerlerinin çok üzerinde.
Çok üstünde. Bizim de çok alışık olmadığımız bir sıcaklık.
Yani normalde aslında 33-34 hani bu makul anlayabiliriz ama şu anda bunun 8-9 derece, 10 derece üstünde sıcaklıkları görüyoruz.
Evet.
Baktım Urfa'da bugün 52 derecelik bir sıcaklık ölçülmüş.
Evet. Evet, evet.
Aynı şekilde Eskişehir'in bir ilçesinde 50 derece. Yani bunlar Türkiye'de aslında çok yakın dönemde görülmeyen sıcaklıklar.
Kesinlikle.
Mesela yaşlılar genellikle tansiyon ilaçları kullanıyor.
Evet.
Bu tansiyon ilacı kullanan yaşlar için ne diyorsunuz?
Hı hı.
Bu sıcaklarda kullansınlar mı bu ilaçları? Orada da çok sıcak damarlar genişliyor değil mi?
İşte bu çok önemli. Evet, evet. Şimdi burada şu çok önemli. Bazı ilaçların alınması lazım ama mutlaka hekim kontrolünde.
Hı hı. Evet.
Bu sebeple biz bu kadar sıcağa alışkın değiliz. Bugünlerde hekimlerine başvurarak tedavilerinin tekrar düzenlenmesinin sağlanmasını isteyebilirler.
Hı hı. Hı.
Onların gerçekten hastaneye yatışlarını önleyici önlemler arasında yer alıyor bu. Çok önemli bir şey söylediniz.
Hı hı. Evet.
Hem kullandıkları tansiyon ilaçları, evet, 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 kesinlikle öyle.
Çünkü bu sıcak havalarda damarlar iyice genişliyor. Evet. Kan sulandırıcı tansiyon ilaçları değil mi? Burada doktorların mı bu artık 50 derecelere dayanan sıcaklarda bu ilaçları doktoruna danışıp kullanayım mı kullanmayayım mı?
Evet. Tabii tabii, kesinlikle hekimlere danışılarak tedavilerinin bu sıcaklarda tekrar düzenlenmesi lazım.
Hı hı.
Az önce de söyledik ya, bu sıcaklarda zaten vücudumuzda suyu tutmak çok zor.
Evet, evet.
Bir de vücudumuzdan suyu atan ilaç kullanıyorsak bu dengeyi sağlamak çok kolay olmayacaktır.
Hı hı. Doğru.
O yüzden hayati önem taşıyor. Mutlaka serin ortamlarda kalıyoruz. Hekimlerle konuşarak tedavilerimizi düzenliyoruz. Güneşin dik geldiği zamanlarda dışarıya çıkmıyoruz.
Dışarı çıkmıyor. Şimdi belki diyebilirler sadece yaşlar üzerinden gidiyorsunuz ama gençler mesela bebekler, çocuklar.
Yok. Evet, evet, çocuklar da çok kırılgan grup.
Hı hı.
Zaten kırılgan gruplar için çok ciddi uyarılar yapılıyor. Bu sebeple de mutlaka yapay zekadan da faydalanmak lazım.
Nasıl Gaye Hocam?
Mesela giyinebilir teknolojiler var. Hem vücut ısısını ölçen hem de kalp hızımızı ölçen.
Evet. Oo, böyle şeyler mi çıkarıldı biz?
Tabii bunlar çok çok önemli. Tabii, tabii, tabii. Biz bunlar üzerinde de çalışıyoruz şimdi aynı zamanda.
Hmm.
Çok önemli. Eğer bu giyilebilir teknolojileri de kullanırlarsa hem vücutlarında bir ısı artışı olduğunda hemen haberdar olacak hem kendileri hem de bakım verenleri.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla çok daha hızlı önlem almamız kolaylaşacak.
Hı hı.
Bunun dışında kalp artışında falan bir artış olduğunu alarm şeklinde veren sistemler de şu anda üzerinde çalışıyoruz.
Hı. Hı.
Bunların olmuş olması hastane yatışlarını da önleyecek bugünlerde.
Peki.